1 Haziran 2021'e kadar en çok neyin peşinden gitmemiz gerekiyor? Sizler için de bir gerçek var. Geriye 90 küsür günden bahsediyoruz. 1 Haziran 2021 tarihi geldiğinde aslında senin ilk görevin şu olacak. Çok farklı bir sistemle geleceğiz orada. O sistemi burada öyle bir anlatacağız ki şu gruptakiler bunu yapsın, bu gruptakiler bunu yapsın, şu gruptaysan kesinlikle bunu yapmalısın dediğim grup grup bir sistem kuracağız. Yazılılar eşittir biz ne diyoruz? OBP değil, ayt. Bu kadar kıymetli. Herkese selamlar, herkese merhabalar. 2022 tayfam 1 Haziran 2021'e kadar en çok neyin peşinden gitmemiz gerekiyor? Birazcık bundan bahsedeceğim. Bakın şimdi yorumlara falan baktık. Deniz'in bir yorum vardı mesela. Hani sınav tayfası olmamıza son böyle 3 ay deyince hocam korkan bir tek ben değilimdir galiba. Hatta geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz şimdi 100 gün falan kaldı diye bir şey paylaşmışsınız. Yani nasıl ki şu an yks tayfanın tam 100 gün kaldıysa sınav, ben bu videoyu çekerken sizler için de bir gerçek var. Geriye 90 küsür günden bahsediyoruz. Şimdi o zaman şurada bir odaklanalım. Mart, Nisan, Mayıs. Bakın buralar çok hızlı geçecek. Zaten şu anda hani okula mı gideyim, yazılılara mı hazırlanayım falan, git gel falan filan. Bunların kaosunda bunlar inanılmaz hızlı geçecek. Resmen hani benim şu an sınava 15 ayım var ama burayı ben komple neye ayıracağım?
ayt.
ayt. Ben bunu sürekli anlatmaya devam edeceğim size. Siz hala yazılılar şöyle, yazılılar böyle, yazılılar canımızı aldı. Hocalar çok zorladı. Hatta ilk yazılılar şu an yapılmış ya böyle. Hocam canımızı oklar. Çok fena falan diyorsunuz ya. Benim gündemimde burası var. Siz ister kabul edin ister etmeyin. Ve buradaki kötü gelen durumlar mesela hocam çok kötü geliyor ama ben o trigonometriyi hala halledemedim. Ben şu x konudan var hocam nefret ediyorum. Hatta şu benim alanım olmamasına rağmen çalıştığım o konu falan diyorsun ya. Bunlar da benim alanım olan kısımlar alakalı. Şuranın kötü gelmesinde sadece tek sebep yazılıya iyi hazırlanamam falan değil. Bak burada tyt altyapımın kötü olması ya da henüz yeteri kadar iyi olmaması da bunun bir sebebi işte. O yüzden önce şunu vurgulayacağım sana bak. Bu tarihler bittiğinde ben şu tarafa geçtim. Yani tam bir sınav öğrencisi olma dönemi şu tarafta benim artık. Sağ tarafta. Burası geldiğinde 1 Haziran 2021 tarihi geldiğinde aslında senin ilk görevin şu olacak. Buradaki o altyapımız tyt tarafındaki eksikleri gidererek başlayacağız buraya. Yani komple tyt mi olmalı peki? Yani yoksa komple 11'in tekrarı mı olmalı? Bunlar çok soruluyor. Hatta 2 ay içerisinde öyle videolar gelecek ki kimdi yazan? Emine Duman 7 maddelik çok güzel bir şey yazmış. En çok beğenilenlerden bir tanesi de oydu. Öyle bir şey yapacağız ki bak buradaki kaos şu. Buraya geçen herkes aynı şeyi soracak bize. Sen de soracaksın. Hocam tyt komple bitireyim mi? Ki tyt biten bir şey değil. Bunu göreceksin derdi. Hocam işte komple 11 tekrarı mı yapayım? Bu kişiye göre değişkendir ama senin için çok farklı bir sistemle geleceğiz orada. O sistemi burada öyle bir anlatacağız ki şu gruptakiler bunu yapsın, bu gruptakiler bunu yapsın, şu gruptaysan kesinlikle bunu yapmalısın dediğim grup grup bir sistem kuracağız. Ama şu an o gruplarla alakalı bir detay Vermiyorum. Çünkü vakti gelince paylaşacağım onu. Ama gördüğünde tamam diyeceksin ya, budur. Senden tek istediğim şey şu olacak. O gün gelmeden kaç talimat vereceğim sana. Onları yaparsan ancak sana çok sağlam bir şekilde o tavsiyeleri vermeye başlayacağım. Bu da yılların deneyim ve oluşturduğumuz veriler ışığında olacak aslında. Olay bu. Peki hocam ben dönüyorum şimdi. Yazılılar o zaman o kadar kafayı takmayın mı? Takma. Lütfen sadece şu gözle bak ya. Ben AYT tarafını öğrenebiliyor muyum acaba? Seneye bana bunu matiki sınavında sorduklarında trigonometri acaba yapabilecek miyim? İşte X konuyu sorduklarında acaba ben bunu bu kadar iyi yapabilecek miyim desene. Bir yandan da şu TYT'yi ihmal etme. Olay bu kadar basit. Buyur Kadir Hocam.
Hocam yazıları kafaya takma diyoruz ya. Geçen bir arkadaşımız yorum atmış. Hocam yazılılar eşittir OBP, OBP eşittir sınav şeklinde bir yorum vardı arkadaşın. O konuda ne yapacaklar yani?
Hemen söyleyeyim. Güzel soru. Yazılılar eşittir biz ne diyoruz? OBP değil, AYT. Bu kadar kıymetli. Eğer ben bir şeyi OBP nazarında bakarsam olay şunu der. Yani OBP'm biraz düşük olsa da olur der. Ama AYT kapsamında bakarsam ben ona orada konuyu falan eleyemem ben şu anda. Şu konuyu da yapmayayım canım diyemem çünkü benim bu AYT konum zaten. Yazılıları bu kadar kafaya takmayın dememdeki sebep şurasıdır. Burada düşüklükler kalabilir. Şimdi 12 sınıf arkadaşların sen de şeylerini duyuyorsun bizim koçluk yaptığımız süreçten değil mi? Örnek veriyorum. X öğrencimiz ilk bini oynuyor. Trigonometriden hala yanlış çıkıyor biliyor musun? Açalım bakalım Drive'dan belki görmüşsündür orayı. Kırmızı renge boyadık orayı mesela. Drive'a bir giriyorsun orada kıpkırmızı bir renk. Deneme takip defterinden bir bakıyorsun kıpkırmızı. Niye? En çok hata yaptığı yer orası. Çok enteresan. Türevi yapıyor. İntegral 12 sınıf konuları çok güzel bir şekilde yapıyor. Ama trigonometri hala bir sıkıntı. Yani 11'e göndersek o arkadaşı şurada öyle bir ayeti öğrenir ki oradaki ilk 1000 şansını kovalamak isterdi. Şimdi biz o arkadaşı şunu mu demek istiyoruz yani? Aman boş ver bu yazılıyı değil. İşte o yüzden diyoruz. Öğrendiğiniz her konuyu AYT düzeyinde öğreneceksiniz ki ben 1 Haziran geldiğinde şu an 100 gün kala yapacağım görev şu arkadaşı çok iyi bir şekilde içselleştirmek. Olay bu kadar basit. Ama tek dediğim şey ne olur burada kendini çok böyle üzerek böyle bir pandemi döneminde zaten evlerde tıkanmışız. Zaten bunlar yaşanmışken ben kendimi bu kadar kasarsam 1 Haziran'a geldiğimde artık çok rahatım desem de bu sefer de benim uzunca bir dönem stresli bir dönemim olacaktı. Yani bu çok bir şey ifade etmiyor benim için. O yüzden şu anda bunu başarmamız lazım. Anlaştık mı tayfam? Buradaki yorumlarınızı teker teker okuduk. İnşallah o sistemleri kurmak, yeni dönemde o videoları atmak için dedim ya inanılmaz bir hazırlık içerisindeyiz. Her günümüz yani böyle toplantıların bir parçasıyla falan geçiyor. En son aldığımız notlar hakikaten dedik ya işte budur dediğimiz şeyler çıktı ortaya. Biraz daha sabırlı olun. Şu yazılılara, AYT'ye iyice bir odaklanın. Vakti geldiğinde hepini sizlerle zaten paylaşacağız. Anlaştık mı? Bence tamamdır. O zaman bitti mi? O zaman görüşmek üzere tayfam. Hadi bakalım. İyi çalışmalar. Güle güle. Ha Telegram'ı söyleyecektik hani.
Evet, Telegram'ı söyleyecektik.
Niye hatırlatmıyorsunuz? Arkadaşlar bu arada bakın 2022 tayfa kısmı için de şöyle yaklaştırayım mı? Bir Telegram kanalımız var. Bence orayı takip edin. Hatta yorumlar kısmına yine eklerim burayı. Buradan da güncel birçok şeyi hani artık böyle yaz döneminde daha da burası coşacak. Şimdiden daha sıkı kullanmaya da başladık. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Güle güle.